Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya Seyyid Medet. Evet, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin destan yazdığı, sahabesiyle destan yazdığı bir mübarek yerdeyiz. Uhud gazası oldu burada. Uhud savaşı oldu. Zahiri olarak mağlup gözüktüler. Aslında ne büyük dersler öğrendik Resul-i Ekrem'den sallallahu aleyhi ve sellem o gün. Ne harika dualar, ne merhametli bakışlar Efendimiz öğretti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı savaşlar içerisinde sadece darbe aldığı, mübarek başının ve yarılıp dişinin, mübarek dişinin kırıldığı ki dişinin şehit oluşu diye tabir ediyor edepli alimlerimiz. Bu vakada, bu savaşta oldu. Ve öyle olmasına rağmen mübarek başı Resul-i Ekrem'in kana bulanmasına rağmen yine de ellerini açtı. Allahümme gfir li kavmi fe innehum la ya'lemun. Allah'ım benim kavmimi mağfiret eyle, onlar bilmiyorlar diye dua eyledi. Yani bu denli Allah'ın Habibine saldırıda bulunsalar da o yine de kimsenin cehenneme gitmesine rıza göstermedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Uhud hakkında gelen rivayetlerde Resul-i Ekrem yani bize çok acayip dersler veriyor. Buyuruyor ki Uhud, inne hâzâ Uhud nuhibbuhu ve yuhibbuneni ve yuhibbuni. Bu dağ Uhud dağıdır. Biz onu seviyoruz, o da bizi seviyor. Hani Sultan Yunus Emre Hazretleri'nin çok güzel bir şiiri var, herkes biliyor. Sordum sarı çiçeğe, sen beni bilir misin? Çiçek eydur derviş baba, sen Yunus değil misin? Bu cemaat taş deyip üzerine çıkıyoruz. Ot deyip bakıyoruz geçiyoruz ya hani. Allah ehlini onlar tanırlar. Hatta hatta severler. İnsanlığın şahı ve zirvesi olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi bu dağ seviyordu. Efendimiz onu biliyordu ve bunu bildiriyordu. Ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdihi ayeti kerimede. Her şey Allah'ı tesbih eder. Her şey Allah'ı tesbih eder. Bakış açımızı dar tutarsak idrakımız da dar kalır. Efendimizin her sözüne dikkatle bakarsak bütün alemin sırları önümüze açılır. O vakit. Bu dağ bizi seviyordu, biz de onu seviyoruz diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir gün Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman'la üzerine çıktılar. Uhud dağı sallandı. Heybetlerinden olsa gerek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Usbut ya Uhud. Hitap ediyor daha. Diyor ki sakin dur, sallanma. <coughs> Üzerinde bir peygamber, bir sıddık, iki de şehit vardır. <clears throat> Yani Hazreti Ömer ve Hazreti Osman'ın şehit olacağını daha o zamandan söylüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sakin ol. Üzerinde böyle kutlu insanlar var yani. Uhud Savaşı'nda da bir vakit müşrikler saldırınca sahabe dağıldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem giderken Hazreti Sa'd ibn Muaz geldi. Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu teala anh. Efendimiz o vakit dedi ki ya Sa'd, inni ecidu rihal cenneti min Uhud ve duniha diye. Ev kema kal. Ya Sa'd, ben cennetin kokusunu Uhud'dan ve Uhud'un alt taraflarından alıyorum. Bu da bize gösteriyor ki birileri şehadet olacağı zaman, şehit olacağı zaman <clears throat> cennetin kapıları açılıp kokuları ta buralara kadar gelebiliyor yani. Manevi alemde diğer boyuta geçişte. Fakat burada tabii çok önemli bir ders vardı. Neydi o? Asıl oraya gelelim. Bugünkü Müslümanların halinde çok açık bir şekilde beyan ediyor. Efendimiz bu savaşta çok kritik bir karar söyledi sahabe-i kiramına. Bu arkamda gördüğünüz Okçular Tepesi diye biliniyor. Uhud Dağı. Bir tek burası kalmış zaten tepe olarak. Burası var. Okçular Tepesi'nde, Ayneyn Tepesi de deniyor yanlış hatırlamıyorsam. Sayılı sahabileri diziyor okçu olarak ve diyor ki onlara, biz müşriklerin hepsini bitirsek de hatta ganimet dağıtımına geçsek de sakın ha sakın siz bu tepeyi bırakmayacaksınız. Savaş kazanılıyor gibi oluyor. Müşrikler kaçıyorlar ve Okçu Tepesi'ni sahabe-i kiram o gün terk ediyorlar. Bir tane sahabi kalıyor, o da orada şehit oluyor zaten. Ve neticede arkadan düşman sarıyor, iki düşman arasında İslam cephesi kalıyor. Şimdi bunu anlattığımız zaman tabii Efendimizin aşkıyla yanan kalpler diyor ki niye bıraktılar ya? Bırakmasalardı keşke. Efendimiz bu kadar dikkatle emrettiği halde nasıl bırakabildiler ki? Diyor kalpler. Efendimiz bize dedi ki ey Müslümanlar bir olun, ayrılmayın, dağılmayın. Olduk mu bir? Ayrılmadık mı? Bölük pörçüyüz ya. Bölük pörçüyüz. Yani o gün dinlenmedi ki önünde kesin zafer alınmış gibi gözüküyordu. Bugün Müslümanlar birbirlerinden kopmuşlar.
Müminler tek ceset gibidir dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Birisine ziyan geldi mi hepsi acı çeker. Hepsi acı çeker. Biz öyle bir dağıldık ki Müslüman kardeşlerimiz eziliyor, öldürülüyor, çocukları parçalanıyor. Ne Efendimizin sözü kulağımıza, aklımıza geliyor, ne öğrettiği yol. Yani bugün burada oturup da 1453 sene önce yapılmış bir yanlışı dillendirip nasıl yapabildiler diyen insanlara diyorum ki aynaya iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Biz onlardan çok çok ayıp işler yaptık. Çok çok Resul-i Ekrem'in sözünden çıktık yani. Allah bizi affeylesin. Celle Celaluhu. Bir olmak varken şahımız gibi dünyayı heybetimizle titretmek varken gittik Avrupa'nın peşine takıldık. Karış karış adım adım onları takip ettik. Onların ahlakına girdik. Ne kaldı üzerimizde ne de imanımız kaldı doğru dürüst kalbimizde. Allah bizi affeylesin. Bu makamlara gelip kendi eksiklerimizi görüp inşallah, inşallah Efendimizin sözünü aynıyla ne kadar, bak orada çok güzel bir ders var. Savaş bitmiş gördü sahabe-i kiram, ganimet dağıtılacak. Ganimet dağıtılacak, onun için indi. Biz de yani böyle savaş yokmuş gibi görüp, nefs ile olan savaşı unutup, şeytanın tuzaklarına tuzak değilmiş gibi bakıp hareket edersek maazallah o tuzaklara düşüyoruz. Yanlışları da yapıyoruz ondan sonra. Kaybolup gidiyoruz. Eziliyoruz, parçalanıyoruz, yok oluyoruz. Ama Efendimizin sözünü tutanlar, öyle gidenler Allah'ın izniyle Celle Celaluhu berekete nail olanlardır. Yine de Resul-i Ekrem işte elhamdülillah ki öyle vefalı, öyle şefkatli, öyle merhametli bir peygamberimiz var ki sallallahu aleyhi ve sellem. O gün biliyor musunuz? Okçular Tepesi'ni terk eden o kutlu sahabiler yanlışını anladılar, tevbe ettiler ve onların tevbesi ne oldu o gün? Orada şehit olmak oldu. Hepsi orada şehit oldular o gün. Hepsi Resul-i Ekrem'in bir sözünü terk etmelerinden mütevellit. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hakka yürüyeceği işareti kendisine geldiği zaman rivayet ediyor ki buraya geldi, Uhud şehitlerini ziyaret etti, onlara selam verdi, onlar için Allah'tan mağfiret talep etti, öyle gitti mübarek.
Yine onları unutmadı yani. Nice şehitler burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin safında, Hazreti Hamza gibi biraz sonra gideceğiz inşallah, ziyaret edeceğiz. Kutlu sahabiler bu dava için başlarını, canlarını verdiler. Resul-i Ekrem Hakk'a yürümeden önce gelip ziyaret etti. Biz de işte Allah yolunda yürürken, Resul-i Ekrem yolunda yürürken bir şeyler yapmaya çalışalım. %100 tutamasak da Resul-i Ekrem'in emirlerini en azından %10'unu tutalım. Onunu tutalım da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize baktığı zaman şefaat edecek, tutup da bizi kendine çekecek, yanlışlardan, yanlış girdaplarından, bataklarından kurtaracak bir ışık, bir sebep, bir güzellik görsün. Tamamen kafirin ahlakına bulanmayalım, batmayalım yani. Sonra mahvolmayalım. Allah subhanahu ve teala Resul-i Ekrem'in emirlerini harfiyen uymayı bizlere nasip eylesin. Her emrinde bizim için çok bereketler olduğunu idrak edecek bir kalp versin bize. İnsanlar ne der, nasıl der, ne yapar, kızar mı, güler mi, bizimle alay eder mi? Taraflarına hiç bakmadan göklere, göklerden gelen bakışlara bakarak hareket eden bir mümin olmayı nasip eylesin bizlere Rabbimiz. Allah ve Resulünün rızası önemlidir. Millete hep güldüler onların yolundan gidenlere. Bakın Kur'an-ı Kerim'e, bütün peygamberlerle dalga geçmişler. Bütün peygamberlerin ümmetiyle dalga geçmişler. Biz de Allah yolunda yürürken o güler bize, şu bir şey der mi bize dersek yolu bilmiyoruz demektir. Nasıl gidileceğini de bilmiyoruz demektir. Allah Subhanahu ve Teala bu mübarek topraklarda bizlere İslam birliğini, şuurunu nasip eylesin. Bu şuuru kaybetmiş kalplerimize de, kalplere de hidayet nasip eylesin. Enhâ-i alemde mazlum ve mağdur durumda olan bütün Müslümanlara, bütün insanlara Rabbimiz bu mübarek yerin hürmetine, bu mübarek yerde şehit olan, can teslim edenlerin hürmetine zaferler, kurtuluşlar nasip eylesin. Zalimlerin, kafirlerin devri bitsin, İslam'ın devri gelsin, Mehdi aleyhisselam zuhur eylesin, İslam şahlansın inşallah. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha. Allahümme salli aleyhi.